Nuh tufanının hikayesini hepimiz biliyoruz. Nuh'un gemiye davetine icabet etmedi kaplumbağa. Tufan madem günahkarları temizleyecekti, o, ben kendimden eminim, neden geliyorum ki, diyerek reddetti daveti. Haklıydı da. Onun korkmasını gerektirecek bir şey yoktu. Yükü sırtında gerisin geriye döndü. Tufan başladı. Sular her şeyi yuttu. Bir gemi dolusu yaratılmış dışında hiçbir şey kalmadı yeryüzünde. En azından biz öyle olduğunu düşünüyorduk. Kırk günün sonunda uygarlık gemisi Ararat Dağı'na oturdu. Suların çekildiğinden emin olmak için Nuh, kuzgun ve kargayı gönderdi. Lakin ikisi de geri dönmedi. Üçüncü kez güvercini gönderdi. Uzun bir bekleyişin ardından kuş ağzında suların çekildiğinin habercisi bir dal parçasıyla geri döndü. Bu iyi haberdi. Bundan sonra insanoğluna beklediği haberleri hep güvercin getirecekti. Peki kuzgun neredeydi bunca vakit? Bulduğu bir leş parçasıyla ilgileniyordu. Günlerce aç kalmanın sancısıyla öyle iştahlıydı ki kaplumbağanın yardımcılıklarını duymadı bile. Kaplumbağa da kendi çabalarıyla kumların arasından sıyrılıp gün ışığını gördü. Henüz ölmemişti. Silkelendi ve kuzgunun yanına vardı. "Hey arkadaş, bir çift sözüm var yukarıdakine," deyip yardımını istedi. Dökmek istiyordu içindekileri. Karnını doyurdu kuzgun. Kavradığı gibi kaplumbağayı uçmaya başladı. Yükseldi ve yükseldi. Lakin yolcu kaplumbağa sürekli mızmızlanıyordu. Kuzgunun yediklerinden dolayı da ağzı kokuyordu kokmasına ama yine de bu söylenenleri hak etmiyordu tabii. Sabrının sonuna geldi ve yolcusunu boşluğa bırakıverdi. Bir süre havada süzülen hayvan yere çarpıp paramparça oldu. Kaplumbağa öldü. Oysa onun hiçbir suçu günahı yoktu. Buna layık değildi halbuki. Tanrı tüm her şeyi yukarıdan izledi. Üzüldü kaplumbağaya. O günahsızdı, evet. Kayıtsız kalamazdı bu duruma. Parçaları tükürükleriyle bir araya getirip kaplumbağaya tekrar can verdi. Ama olan olmuştu artık. Kaplumbağa bu olayın izini sonsuza dek sırtında taşıyacaktı artık. Tufan veren pişmandı yaşananlardan. Nuh peygamberle bir anlaşma yaptı. Bir daha suyla hayatın son bulmayacağına dair bir söz verdi. Nuh'a bu sözün sembolü olarak da gökkuşağını gönderdi. O yüzden gökkuşağı her yağmur sonrası insan ve Tanrı arasındaki bu anlaşmanın hatırlatıcısı olur.